Merhaba Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu severler. Kanalıma hoş geldiniz. Yine sizler için yepyeni bir video paylaşacağız. Oyuncu Halil ve Sıla'nın Sıla Türkoğlu'nun dizisinin dayandırılmasının ardından yeni bir haberi geldi. Sevilen oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu muhteşem ve ilginç görüntüleriyle yine sosyal medyada gündem olmayı başarmıştı. İki sevilen oyuncudan gelen yepyeni paylaşım ve yeni bildirim için kanalımı izlemeye devam edin. Yeni görüntülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.